Hocam seni ilgilendiren bir soru. Belgemiz yurt dışında geçerli mi? Geçerliliğini nasıl sağlayabiliriz?
Belgemiz yurt dışında geçerli değil ama sertifikalarımız geçerli. I O S H NEBOSH tarzında e, sertifikalarınız size bir avantaj sağlasa da e, bizler hekimiz. Hekim olduğumuz için öncelikle o ülkede hekimlik denkliğimizin olması, iş yeri hekimliği ve ek sertifikaların ise sonradan tanınması mümkün. Ama bazı ülkelerde ve bu çoğu ülkede bu böyle, iş yeri hekimliği başlı başına bir uzmanlık dalı. Yani nasıl bir dahiliye, plastik cerrahi vesaire uzmanlık dalıysa iş yeri hekimliği de beş yıl asistanlığın yapıldığı, bakın beş yıl asistanlığın yapıldığı bir uzmanlık dalı. Örneğin Almanya'da iki yıl dahiliye asistanlığı yapıyorsunuz, üç yıl e, iş yeri hekimi uzmanlığı yapıyorsunuz. beş yıl asistanlıktan sonra size hem iş yeri hekimliği uzmanı ünvanı hem de dahiliye uzmanı ünvanı veriliyor.
Evet.
Evet.
Devam ediyorum.
Değiş, değişken yani. Ama uluslararası bir firmada çalışıyorsunuzdur, onu da söyleyeyim. Uluslararası bir firmada çalışıyorsunuzdur. O uluslararası firma sizi destekler. E, almanız gereken denkliktir, işte sertifikalardır, o hususlarda sizi destekler. Der ki, hadi kardeşim sen gel Amerika'daki e, fabrikamızda çalış, atıyorum Almanya'daki fabrikamızda çalış, Avustralya'daki firmamızda çalış diyebilir.
Ee, İlknur,
Onun için de çok iyi bir iş yeri hekimi olunması lazım tabii.
Evet abi. Şimdi İlknur hocamız şunu soruyor. Ölümlü veya ölümlü olmayan iş kazalarında kusurlu olan iş yeri hekimine belgesinin askıya alınması dışında bir yaptırım var mı? Ben bunu hemen cevaplayayım.
Tamam, ben, buyur.
Ee, iş yeri hekiminin belgesinin askıya alınması Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile ilgili, yani iş kanunu ile ilgili bir husus. Bunun dışında Türk Ceza Kanunu tarafından verilecek cezalar var.
Aynen.
Ee, yani eğer kusurlu iseniz ve kusur oranınız ortaya çıkartılıyor, buna göre gerekirse tazminattan tutun hapise kadar birçok cezayla muhatap olabilirsiniz. Bu önemli. Rana Savlu, İzmir'de bir iş yeri hekimi hocamız, çok değerli bir hocadır. Ee, yeni başlayanlara çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Ee, benim önerim öncelikle e, e, yönetimle konuşup İ S G bakış açılarını öğrenip öncelikle onlara eğitim yapılması, iş, yeni işi, e, iş yeri hekimliği yapanlar için öneride bulunuyor Rana Hanım.
Hı hı.
E, çok tecrübeli bir e, hocamızdır. Bakış açılarını öğren-, İ S G bakış açılarını öğrenip öncelikle onları eğitim eğitip yapılması gerekenleri İ S G kurulu kararına yazıp deftere de yazmak, işverene yapılması gerekenlerin neden yapıldığını anlatabilirsiniz. İşiniz kolaylaşır diye bir öneride bulunuyor. Çok teşekkür ederiz Rana Hanım.
Şimdi sağ olun, sağ olun hocam. Şimdi e, İ S G kurulunun ve e, işverenin zaten eğitimi, e, iş yeri hekiminin yükümlülükleri, sorumlulukları içinde. Öncelikle onu belirteyim. E, ikincisi, e, inanın yani elli yıllık bir şirket iş yeri hekimliğini de, iş güvenliği uzmanını da ya da İ S G kültürünü de çok iyi biliyor. E, işine geldiği kadar e, olur diyor ya da işine gelmediği kadar e, olmaz diyor. Bazı şeyler ekonomik, finansal vesaire vesaire. E, sizin asıl e, işverenin değil, iş yeri hekimlerinin bence ne yaptığını biliyor olması lazım. E, bu ne yaptığını biliyor olması, e, öncelikle biraz önce söylediğim gibi iş yeri hekiminin görev, yetki ve sorumlulukları yönetmeliğini e, bir iş yeri hekiminin gerçekten hatmetmesi lazım. Çok iyi bilmesi lazım, vakıf olması lazım. Ve adım attığı ilk günden e, orada çalıştığı sürecin, sürecin sonuna kadar e, bir sürü yapacağı şeyler var. Onları da dediğim gibi bizler yardımcı oluruz.
Ee, hocam süre çok az kaldı. O yüzden hızlıca geçiyorum. Ee, az tehlikeli elden az yerler için aile hekimliği yapıp da bunlara rapor yazanlara bir öneriniz var mı? Bence çok, evet, çok önemli bir şey.
Yapmayın, yazmayın. Yani
Bahsettiğiniz T S M hekimlerinin yetkilendirildiği düzenlemeyi nereden bulabiliriz diyor. Bu düzenlemeyle ilgili ben bir iki defa denk geldim ama düzenleme hala geçerli mi onu bilmiyorum Toplum Sağlığı Merkezi'ndeki hekimlerin. Ama İlker Hocam'ın da dediği gibi e, çok fazla rapor verme yoluna gitmeyin. Bununla ilgili olarak ilçe sağlıkla bir karar alınabilir herhalde. E,
aile hekimleri e, baktıkları ailelerden, kendilerine böyle e, yükümlü oldukları ailelerden, kendilerinden böyle bir talep geldiğinde kırmamaya çalışıyorlar ya da kır, kırmamak istedikleri için anladığım kadarıyla veriyorlar. Yani kişi kişi geldiği zaman iki defa kırılıyor. Bir iş yeri hekimine karşı yeni başladığı iş yerine, bakın iş yeri hekimine karşı vay bunu niye kabul etmedi tarzında sinkaflı konuşaraktan içinden o iş yeri hekimine bir negatif bakış açısıyla bakmaya başlıyor. Belki on yıl birlikte çalışacaklar ama o iş yeri hekimi onun için hep negatif oluyor.
evet.
İkincisi de sizin verdiğiniz evrak kabul edilmediği zaman vay niye verdi o zaman tarzında siz de kötü oluyorsunuz. O noktada da öyle bir evrak lütfen vermeyin.
Evet.
Olayın e, net çözüm yolu o evrağın baştan verilmemesi.
Şimdi e, Mehmet Bey'in şöyle bir sorusu var. E, yine çok kısa cevaplayalım lütfen İlker Bey, uzatmayın.
Buyurun.
Firmayı <laughs> firmayı yeni başladık. iki yüz kişinin muayenesi eksik diyelim. Biz bunları ilk önce halletmeyi planladık ama bu esnada eğer bir kaza olursa nasıl davranmamız gerekir?
Yani biz bu evrakları tamamlarken ne yapalım?
Şeffaf, şeffaf davranmanız lazım. Yeni geldim. Ee, benim e, işte tebliğim budur. iki yüz kişiyi ben çağırdım e, muayeneye. Geldikçe peyderpey yapıyorum. Yapacağım bir şey yok demeniz siz, sizin için yeterlidir.
Tamam.
Süpermen değiliz hiçbirimiz.
Evet.
Evet.
Makul süre önemli. Şimdi çok önemli bir soru var burada. E, toplantı çok güzel gidiyor. Seri şeklinde devam etse olur mu?
Vallahi bilmiyorum hocam. Gözlerime bakın. Değerli hocam, ben çok yoğun çalışıyorum.
Oo. Evet.
Tabii ki, tabii ki olur. Seve seve onur duyarım ben. Ee, çok güzel oldu. Teşekkür ederim Fatih Hocam. Serkan Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Ee, olur. Yani haftada bir, iki haftada bir o tarzda toplantılar yapılabilir.
Hı hı.
Ee, konusal, noktasal başlıklara değinebiliriz. Ee, keza bendeki bazı çalışmalarım var. Uluslararası, değerli hocalarım, uluslararası firmalarda çalıştığım için bugüne kadar ee, yani çoğu ülkenin e, İ S G kültürünü ve ekolüne e, vakıfım. O yönde de hazırladığımız şeyler, e, formlardan tutun da e, uygulamalar, prosedürler var. E, yavaş yavaş değinebiliriz onlara da Fatih Hocam.
Ee, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Sorular bitti bu arada. Ee, yani böyle bir şey için biz çok uzun zamandır zaten düşünüyorduk İlker Hocam'la da, inanın vakit bulamıyoruz. Yani be-, benim iş yerine ayırdığım vakit zaten tüm eforumu orada geçiriyoruz. Keza İlker Hocam da çok gerçekten yoğun çalışıyor. Biz arkadaş olduğumuz halde bile birbirimizi ararken çekiniyoruz yani o derece yoğunuz. E, çalıştığımız yer için konuşuyorum. Yani bu kadar önemsemeye gerek var mı? Onu Yüce Allah'a bırakıyorum ama işimizi vicdanen e, tam olarak yaptığımızı düşünerek e, bu işi yaptığımız için e, bu şekilde yapmasının daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Toplantı yapmak istiyoruz biz de. Vaktimiz olursa yine e, daha öncesinden duyuru yaparak e, bir şekilde paylaşıma gidebiliriz. E, ya, yani yardımcı olmaya çalışırız. Keza sadece burada değil dediğimiz gibi bu konuştuklarımız da hani e, ilahi tak şey değil yani must olan bir şey değil. Yani siz kendiniz de iş yerleriniz için düzenleyebilirsiniz. Biz sadece kendi fikir ve görüşlerimizi kendi çapımızda sizlerle paylaşıyoruz. Ee, sorularınız için e, numaralarımızı istiyorsunuz. WhatsApp grup linklerini istiyorsunuz. E, ergometri üzerinden yazabilirsiniz. E, benim kendi numaramı ben buraya yazayım. Abi sen de istiyorsan numaranı yaz. E, arkadaşlar hani bir şeyler sormak isterse Allah.
Şey yapalım mı? Ee, Fatih, bir WhatsApp grubu kurayım hemen.
Dur abi ben şuradan bir WhatsApp grubu kurayım. Oradan alalım olmadı.
Hı.
Ki gerçi WhatsApp gruplarımızın içerisinde var. Ergometri.
Hı.
Şu WhatsApp grubunun hemen paylaşım abi. İkimizin de olduğu bir WhatsApp grubu var burada. Ee, grubun linkini.
Tamam, onu paylaş.
Bağlantıyı kopyala.
Yer, yer olsun da o açıdan diyorum.
Evet.
Ha.
Arkadaşlar WhatsApp grubunu burada paylaşıyoruz. Burada numaralarımız da var zaten. Ee, bu WhatsApp grubuna girdiğinizde ee, zaten alır herkesi. Sıkıntı olmaz. Buradan e, paylaşımlarınızı e, yapabilirsiniz. Biz teşekkür ederiz. E, vakit ayırıp dinlediğiniz için, ilgi gösterdiğiniz için. E, yine e, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Eğer, eğer imkan olursa haftaya yine bu saatte e, söz vermemek kaydıyla tabii ki e, şey yaparız, e, toplantı yaparız. E, burada amaç iş yeri hekimlerini bir araya getirerek iş yeri hekimliği bilincini arttırmak. Ve böylece bu bilinç arttıkça da iş yeri hekimliğinin kıymeti ve değeri de artacak. Fiyatlar da e, ona göre artacaktır diye umuyorum.
Fatih Hocam link link paylaşılmadı.
Pardon, toplantıyı ben yanlış yere gönderiyorum ya.
Hı, şimdi geldi.
Evet, şu anda paylaştım.
Tamam.
Ben bir de pardon e, şeyi paylaşacağım. E, bu yaptığımız toplantıyla ilgili olarak geri dönüş yapmanız için Allah Allah. E, geri dönüşü yapıp yapmanız için bir link paylaşıyorum. Toplantı hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Belki iyileştirebileceğimiz şeyler vardır. Yine mi paylaşamadım ya?
Aynı link geldi. Değer, değerli hocalarım, e, yani çalışan ya da çalışmayı düşünen e, iş yeri hekimi olarak değerli hocalarım, e, kazasız belasız e, olmasını diliyorum hepiniz için.
Aynı linkten.
Yaptığınız işlerde kötü şeyler yaşamamanızı istiyorum. Lakin çok riskli, gerçekten e, sorumluluğu çok büyük bir iş, iş yeri hekimliği. O yüzden e, bir şeyi yapmaya karar veriyorsanız ya da yapıyorsanız e, kitabına uygun, yönetmelikleri karşılayan sistemlerde e, ve yaklaşım tarzıyla ve sizi kullanmaya çalışan ya da sizin haberiniz olmadan arkanızdan bir sürü dalaverenin çevrildiği bir ortamda e, sertifikanıza, kaşenize, imzanıza ve e, kötü günlere karşı kendinizi korumanızı tavsiye ediyorum.